Yaklaşık 20 bin seyirci izliyor Beşiktaş Galatasaray mücadelesini. Karşılaşmanın hakemi Sabri Çelik. İlk ataklar Beşiktaş'tan kaleci Hayrettin. Galatasaray'ın atağı, Erdal topu bıraktı Güçşov. Erdal, yapılan hareket faul. Bu hareket sonrasında Recep Sabri Çelik'ten sarı kart görüyor. İtirazlarını sürdürüyor. Ve ardından Sabri Çelik kırmızı kartla Recep'i oyun dışında bırakıyor. Dakika 15. Beşiktaş 10 kişiyle mücadele edecek bu dakikadan sonra. Recep görüntüde. Serbest vuruş kullanılıyor. Tugay, Tugay ve top direkten dışarıda. Galatasaray kendi yarı alanında topu kaptırıyor Feyyaz. Atak sağ kanatta Mehmet. Feyyaz ve gol. Dakika 24. Feyyaz'ın golü Beşiktaş Galatasaray karşısında 1-0 önde. Serbest vuruşu Yusuf kullandı. Orta ceza alanına Falco sol kanada doğru çıkartıyor. Orta Hakan, kafa Küçük Metin. Yapılan hareket faul. Serbest vuruş kullanacak Galatasaray. Yusuf'un kullandığı serbest vuruş. Hakan tamamlıyor, gol. Durum 1-1. Karşılaşmanın 34. dakikası. Beşiktaş 1, Galatasaray 1. Gol Hakan. Gol tekrar ekranlarınıza geliyor. Yusuf'un kullandığı serbest vuruş. Hakan ve Galatasaray'ın beraberlik golü. Feyyaz. Feyyaz ceza alanında Hayrettin. Bu pozisyonda Beşiktaşlı futbolcular penaltı bekliyor. Pozisyonu tekrar izliyorsunuz. Feyyaz, Hayrettin, Sabri Çelik korner diyor. Pozisyonu tekrar izliyorsunuz, bir başka açı. Beşiktaş futbolcuların penaltı beklentileri nedeniyle uzun süren itirazlar, gergin hava ve Sabri Çelik iki takımın kaptanını uyarıyor. İlk 45 dakika 1-1 berabere tamamlandı. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Tugay serbest vuruşu kullanacak. Tugay, Rıza, Bülent, Bülent'in vuruşu out. Köşe vuruşu kullanıyor Galatasaray. Tugay, Stumpf ve top ağlara gidiyor. 66. dakika. Durum 2-1. Beşiktaş 1, Galatasaray 2. Gol Stumpf. Golü tekrar izliyorsunuz. Tugay köşe vuruşunu kullanıyor. Stumpf. Metin topu kontrol edemiyor top ağlarda. Karşılaşmanın 66. dakikası. Ve Büyük Metin dakika 78 kırmızı kartlı oyun dışında. Recep'ten sonra Büyük Metin de oyun dışında kalıyor. Beşiktaş 9 kişi, Galatasaray 10 kişiyle mücadele ediyor. Hakan. Hakan kaleciyle karşı karşıya, Küçük Metin'in yanından topu ağlara gönderiyor. Karşılaşmanın 83. dakikası. Gol Hakan. Galatasaray Beşiktaş karşısında 3-1 öne geçiyor. Hakan'ın ikinci, Galatasaray'ın üçüncü golü. Karşılaşmanın 83. dakikası. Artık karşılaşmada son dakika içindeyiz. Beşiktaş'ın geliştirdiği ataklar ve Sabri Çelik 90 dakikanın son düdüğünü çalıyor. Beşiktaş 1, Galatasaray 3.